Küresel piyasalar, Fed'in faiz indirimine gideceği yönündeki beklentilerin güçlenmesiyle haftaya pozitif bir başlangıç yaptı. Geçen hafta açıklanan zayıf istihdam verilerinin ardından yatırımcılar, ekonominin yavaşladığına ancak resesyona girmediğine dair sinyallerle politika gevşemesi umutlarını artırdı. Bu beklentiler, enflasyon verilerindeki yavaşlamanın duraksadığına işaret eden projeksiyonlara rağmen hisse senedi piyasalarını rekor seviyelere yakın tuttu. Piyasalar, Fed'in Eylül toplantısında bir faiz indirimi yapmasını büyük ölçüde fiyatlamış durumda. Amerikan endeksleri günü yükselişle tamamladı. Dow Jones %0,2 artarken, endekste en iyi performansı bilgi teknolojileri ve ham madde, en zayıf performansı ise iletişim ve finansallar sergiledi. %0,2 yükselen S&P 500 endeksinde ise bilgi teknolojileri ve takdirsel tüketim endeksi yukarı taşırken, altyapı ve gayrimenkul en çok değer kaybeden sektörler oldu. Teknoloji odaklı Nasdaq endeksi ise %0,4'lük bir artış kaydetti. Avrupa borsaları da günü pozitif bir seyirle tamamladı. FTSE 100 %0,1 değer kazanırken, endekste en iyi performansı bilgi teknolojileri, en zayıf performansı ise sağlık ve temel tüketim gösterdi. %0,89 primlenen DAX endeksinde ise altyapı ve ham madde en güçlü sektörler olurken, iletişim hizmetleri keskin bir düşüş yaşadı. Kakaran 40 endeksi %0,78, İBEX ise %1,01 artış gösterdi. Piyasalar, Perşembe günü açıklanacak olan çekirdek tüketici fiyat endeksi verilerini yakından takip edecek. Fed faiz indirimi beklentileri dolar üzerinde baskı oluşturarak endeksin gerilemesine neden oldu. Dolar endeksi %0,32'lik düşüşle 97,41 seviyesinden kapandı. Bu düşüşle birlikte Euro dolar paritesi %0,37 artışla 1.1767, sterlin dolar paritesi %0,33 artışla 135,52, Japon yeni dolar paritesi ise %0,03 artışla 67,89'dan işlem gördü. Amerikan hazine tahvilleri, Fed'in Eylül ayında faiz indirimine gideceği beklentilerinin güçlenmesiyle günü alıcılı bir seyirle tamamladı. Getirilerde genel bir düşüş gözlemlenirken, özellikle uzun vadeli tahvillerde bu eğilim daha belirgindi. Avrupa'da ise İngiltere 10 yıllıkları 4 baz puan düşerek %4,6, Fransa ve Almanya 1,9 baz puan düşerek sırasıyla %3,4 ve %2,6 getiri seviyesinden işlem gördü. Türkiye 10 yıllıkları 5,4 baz puan yükselerek %6,78 seviyesine gelirken CDS primi 5,9 baz puan artışla 273'e yükseldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.